Dostlar merhabalar, ben ERKAN öNLER. Sıfırdan zirveye tam setimizi satın alanların, yani 10 kitaplık bu seti satın alanların veya sıfırdan zirveye tam set 2, 9 kitaplık olan setimizi satın alanların arkadaşlar bu seti nasıl bitireceklerine dair mini bir videoda birlikteyiz arkadaşlar. Evet, öncelikle şunu belirtelim. Burada bulunan tüm kitaplarımız arkadaşlar kendi kendinize çalışmaya uyumlu olan kitaplar. Bu yönüyle buradaki kitapların tümü videolu arkadaşlar. Bu kitapların aynı zamanda tek tek tanıtımları da mevcut YouTube kanalımızda. Tek tek de kitapları inceleyebilirsiniz. Fakat bugünkü bu videoda bu seti alanların hangi sırayla nasıl bitireceklerine dair bilgiler vereceğiz değerli dostlar. Öncelikle şunu belirtelim. Bu 10 setlik kitap İngilizce'de çok kapsamlı bir eğitimdir arkadaşlar. Çünkü içerisinde 1000'e yakın videoya sahip olacaksınız. Bu videolara nasıl ulaşacaksınız? Her bir kitabın videosu ayrı arkadaşlar. Kitabı satın aldığınızda ön sözde size bu konuda bilgi veriliyor. Orada bulunan bağlantı linkini giriyorsunuz arkadaşlar ve videolarımıza oradan ulaşıyorsunuz değerli dostlar. Kitabı satın alan herkes için videolar ücretsiz. Bunu da burada hatırlatalım arkadaşlar. Aynı zamanda yaklaşık 2500 sayfalık da tamamen renkli olan bir kitaplar serisine de sahip olmuş oluyorsunuz. Genel bilgi olarak bunu verelim. Peki bu seti aldınız, elinizde bu set var. Şimdi hangi sırayla çalışacaksınız? Her bir kitap zaten video anlatımlı olduğu için arkadaşlar tüm kitaplarımızın temel mantıkta bitirme şekli video dersi dinle, kitaptan alıştırmaları çöz ve o şekilde ilerle. Yani kitaplarımızın temelde genel anlamdaki mantığı budur. Bu yönüyle her kitap kendi içerisinde bir programa zaten sahiptir arkadaşlar. Fakat kitapları hangi sırayla bitirmeliyim, 10 tane kitap aldım derseniz işte şimdi bu sıralamayı görüyorsunuz. Evet, 4, 4, 2 şeklinde kitapları bitiriyoruz arkadaşlar. Öncelikle ilk dörtlümüz konuşmak için gramer, A1, A2 kelimeleri, B1, B2 kelimeleri ve İngilizce konuş kitaplarımız değerli dostlar. Konuşmak için gramer kitabını öncelikle başlıyoruz. İlk başlayacağımız kitabımız bu arkadaşlar. Bu kitabımız iki bölümden oluşuyor. Öncelikle sıfırdan orta seviyeye gramer ve sonrasında da orta seviyeden ileri seviyeye gramer olmak üzere kitap iki parçadan oluşuyor. Aslında bu kitap iki kitaplık bir kitap arkadaşlar, değerli dostlar. Evet, öncelikle bu kitaptan başlıyoruz ve bu kitapta yaklaşık 60 sayfa kadar ilerledikten sonrasında A1, A2 kelimeleri kitabına da başlıyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle bu iki kitabı birlikte ilerletmeye devam ediyoruz. Ta ki bu kitabın orta seviyeden ileri seviye gramer kısmına gelene kadar. Oraya geldiğimizde artık A1, A2 kelimeleri kitabını da bitirmiş oluyoruz. Ve bu kitabın, yani konuşmak için gramer kitabının ikinci bölümünde, orta seviyeden ileri seviyeye olan bölümünde de B1, B2 kelimeleri kitabına geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Ve o kitabın ikinci bölümüyle B1, B2 kelimeleri kitabını da aynı şekilde birlikte çalışarak tamamlıyoruz. Böylelikle bu üç kitabımızı bitirmiş oluyoruz ve bitirdikten sonrasında hemen sonrasında İngilizce Konuş kitabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Böylelikle burada öğrendiklerimizi konuşma mantığı açısından bir tekrar edip tekrardan cümle kurma mantığı açısından konuşma cümlelerini daha iyi nasıl kurarız burada öğrenmiş olduğumuz kelimelerle ve aynı zamanda gramerle bunu da İngilizce Konuş kitabımızdan öğreniyoruz. İlk dörtlü bu şekilde bittikten sonra ikinci dörtlüye geçiyoruz arkadaşlar. İkinci dörtlükte öncelikle reading kitabımızla başlıyoruz ve o ana kadar öğrendiğimiz şeyleri daha da oturaklaştırıyoruz bu kitapla. Ve sonrasında günlük hayat konuşmalarının bulunduğu, günlük hayat konuşma yapılarının bulunduğu yine tamamen renkli olan ve günlük hayatta karşınıza çıkacak olan deyimler, yapıları size öğreten yapı kitabımızı tamamlıyoruz. Ardından C1, C2 kelimeleri kitabımızı bitiriyoruz ve listening kitabımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İkinci dörtlükte de bu sırayla kitaplarımızı tamamlıyoruz. Bunlar bittikten sonrasında sıfırdan zirveye 10 kitaplık tam seti alan arkadaşlarımız için artık İş İngilizcesi kitabına geçme zamanı. Bu İş İngilizcesi kitabında iş dünyasında kullanılan terimleri görüyoruz ve aynı zamanda o ana kadar görmüş olduğumuz grameri de tekrar etmiş oluyoruz arkadaşlar küçük konu başlıkları altında. Ve en son aşamada da İngilizce cümle kurma teknikleri, İngilizce cümle kurma tekniklerini bir nevi writing kitabı gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü konu konu biraz daha kolaydan zora doğru arkadaşlar en ileri seviye İngilizceye doğru size çeviri yaptıran kitabımız arkadaşlar. Ve bu kitapta da artık o ana kadar öğrenmiş olduğunuz şeyleri en ileri seviyede artık çıktı alma zamanı, en ileri seviyede size cümle kurmayı öğretecek olan kitabımız arkadaşlar. 10 kitaplık serimizi işte bu sırayla, sıralamayla bu şekilde bitiriyoruz. Benim iş İngilizcesiyle çok işim yok diyenler için genelde bazı arkadaşlarımız iş İngilizcesi kitabını aradan çıkartıyor arkadaşlar. Onun için de sıfırdan zirveye tam set 2'yi alıyorlar. Bu sefer de yapacağımız şey iş İngilizcesi kitabını çalışmadan direkt olarak İngilizce cümle kurma teknikleri kitabını çalışmış olmak. İkinci seti alan arkadaşlar için de bunu söylüyorum. Geriye kalan bütün mantığımız, bütün ilerleyişimiz aynı şekilde değerli dostlar. Evet, bu setimizi satın alan tüm dostlarımızın setimizden en üst seviyede verim almaları temennisiyle.